Sakın orada kanka. Retake oynayalım.
Sarı geliyorum desteğe.
C dört.
Aynen.
İki city, iki city, iki, üç city.
İki.
Tamam. Tamam.
Lan.
Tamam, güzel güzel, sakin.
Bir tane daha var.
Bir tane daha mı City?
Gönderdim. Aynen.
Çıktı.
Aynen. Triple'da.
Triple.
Neredeydi kit? City'de mi?
City'de aynen.
Ya.
Ya kitim olduğunu unuttum ama yam yam gibi koş.
Oğlum göstermeyin.
Bekledim. Kar çıktı bir.
Beni gördüler, beni gördüler. Kar.
Anana.
Ya. Vuramadık.
Abi.
Lan. Gitmedi smoke.
Kon iki.
Jungle smoke'ladı. Çok iyisin.
Çok iyisin.
Palace
Palas
Kon gidiyor.
pardon.
çıktı.
İki kon, bir palas.
O kon öldü.
Bomba kon. Last kon.
Helal.
Çok iyisin.
Bravo.
Pardon kanka ya. Tam yer değiştirirken çıktı Palace'tan çocuk.
N T bir durum.
Windows'dayım. Palas'a bakıyorum.
Çok iyisin.
Mid çıktı. İki mid var.
Geliyorum kondan. Ha ölmüşsün tamam. Göstermiyorum, göstermiyorum.
Hala iki mid var.
Biri B'de evde.
Short.
Bir can.
Apps'e bakacağım. Short'ta kal kanka.
Hepsi öldü.
Geçmiş. Çok iyisin. Kon geçer.
Ah be. Short olabilir.
Evet. As.
En tipi.
O ne ara geçti ya oraya?
Bomba sana açık şu an ya.
Ferrari pik.
Helal.
Helal.
Çok iyisin.
Beyler, beyler siz duydunuz mu ya da gördünüz mü oraya geçtiğini o karda? Olabilir.
Kit var mı?
B Palas mı?
İki hit falan yedi. Yok, A
A
Yo yo.
Palace'a.
Palas.
A Palas'ı kesiyorum da hiç piklemedi kanka. Geri gitmiş olabilir.
B öldü.
Çok iyisin.
Tamam.
Son A Palas'taydı.
Aynen. İki mermi attım galiba.
Rampa dikkat kanka.
Ananı satayım ta mide gelmiş.
Nerede? Oha! <laughs> Baksın orada.
Bir saniye.
Buraya geliyor.
Neredesin?
Helal.
Hele.
Harika bebeğim.
Ölüşümü gördünüz mü? Nereye gidiyor?
Oyun, oyun B.
Sanırım A'ya doğru bir tane gitti. Koştu.
Tamam. Sen Palace'a cross kal ya.
Under ve Con gelir ya. Palas'tayım ben.
Tamam, ben rampaya bakıyorum. Sokmam rampayı.
Yakın.
B var.
Öldü bir. Bir tane daha vardı.
Öldü. Bence o bait'ti.
Bir
Yok, bir tane daha var.
Palas.
tane A rampa. A rampa.
Aynen.
Palas.
Aa, smoke geldi. City'ye smoke geldi City'ye.
A. Bir mermi mi?
City yürümüş olabilirler, dikkat edin.
Aynen siteye geçtiler ya.
City. Ya.
Nerede?
City'de.
Firebox.
Biri City'de. Helal. Bravo bravo.
Bir şey diyeyim mi sana? Kondan senin Under'a bakmana hiç gerek.
üç olduğumuzu biliyorlar ya.
On giriyor.
Resetleyelim.
Under Palace'da M P dokuz
Beni görmedi bu arada ya.
Kon geliyor, kon geliyor.
var.
Dört kişiler.
Oo.
Nasıl vurabiliyor beni şöyle ya?
Gördü orada.
Bir can kalmış oğlum adam. Nasıl vurabiliyor beni böyle ya?
Sanki burada yakın ya.
Tamam dur, halledeceğim
Stairs falan olabilir şu an. Dikkat etme.
ben. Nice.
Çok
Tamam helal.
Helal.
iyisin.
Eyvallah.
Vallahi güzel çaldın yeşil. Ben attım attım.
Saldım palası.
Rampayı da atabilirim.
B'de sanki steps. B B.
B var, B var, B var, B var.
Rampa var, rampa bak. Rampada var.
B var.
Söyleyeyim. Tamam.
Bakıyorum.
En az iki rampa ya şu an.
Geldim.
Ya girdi sayda.
iki. iki.
Apartmana atladı.
Tamam.
Atladı ya.
Hele. Öbürü site. XANTARES biri.
Tetris ölmedi. Hala Tetris var. Bir can adam. Tetris bir can. Öldü galiba. Yok, bir tane daha var. Helal.
Under var.
Son lurk olabilir.
Bir tane under.
Palace oynuyor bu genelde.
Tamam. Çok iyisiniz.
Lurk lurk.
A K var.
Oğlum adam öyle.
Palace'da da A K var.
Main'de.
Bu round bana yazar ya. Tamam.
Sinjo'ya bak ya.
Konsumu atmadınız mı?
Yok.
Hayda.
Sondaki öldü.
Short'tan gelin. B'ye flash attım bir.
Hmm.
Bir jungle, bir ticket.
Bekle.
Attım bir tane daha.
Öldü short.
Körüm ben.
Side var.
Ağzımızın içine neyi tattı ya.
Sıkıntı yok.
Backside. Beni vurdu. Solda. Mor. Hele.
Tamam güzel.
Last City'de.
Tamam.
Lan kitchen'daymış.
Kitchen. Kapıya giriyor.
Helal.
Kesecektim de.
Lan çalma lan, lan çalma lan.
Kesecektim de sırf çalayım diye.
Ben yine short koşuyorum.
Koşun koşun. Short koşun. Destek olabilir.
Destek olabilir bekle.
Bakacağım. Tamam ben bakacağım. Oo var.
Lan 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 mor mor.
Bir tane var, çekmişler kanka. Karda adam. Bir tane gördüm sadece, kardaydı.
Default. Default.
Default mu?
Öldü.
Palace, Palace var bir tane. Palace altı veya Palace.
Tamam.
Atladı Palace'tan.
Çok low.
Ha, diğeri de jungle'da.
Oğlum nasıl ölmedi o ya?
Dur alacağım ben onu. Nice.
Çok iyi.
Hele.
Ay senin doksan bir yedi itme kanka, bu oyun bozuk ya.
Tamam çekmişler ya. Şimdi. Ha, window var.
Bombayı alıp geliyorum.
Window öldü.
Aga nerelerden ya? Kon var. Short.
Öldü short.
Tabii. Beni vurun.
Devam ya, B'ye devam.
Neresi az şu an?
Rampa rampa.
Gel B'ye.
B kuralım o zaman.
A oyna, B oynayın ya.
Kimse yok ya, kimse yok. Olmadı.
Hep de kurdum.
Ana kondaymış.
Helal.
Evet.
A P alacağım.
Neye güldün?
Site.
Tamam, zaman kalmadı ki ama.
Sevle sevle.
Short'tan girmemiz lazım. Çok, çok fazla smoke harcadık.
Oo.
Mide.
Evet. Kaldık. Bitti hiçbir şey. Hmm. Ah. Bak yaklaşacak. Kara doğru geldi sanki o.
Kötü oynuyoruz ya.
Evet.
Böyle zor alır.
Son bir. Körüm. Short gelecek.
Short öldü.
Helal. A P öldü. Stairs tarafı. Jungle. Jungle.
Yani
Ay bana niye sıkıyor kanka?
B öldü, gel gel gel.
Jungle,
Koşsana B B B.
Tabii B, B'ye koş, B'ye koş.
last jungle, last jungle. Last jungle.
Helalsiniz ha.
Helal.
Ay.
A W P alır mısın ya?
Kanka götümü kurtardın. Teşekkür ederim. Evde. Öldü Love. Bizim...
Bir tane daha kar olabilir ya. Dikkat etsene. Bench.
Helal.
Sol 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 dip sol dip.
Çok iyi.
Helal lan.
Helal.
Helal be oğlum.
Helalsin lan. A W P'yi al be. Adamsın lan.
Nice be. Nice. Alkışladım.
Kontak girelim, yavaş oynayalım.
Ben yürüyorum short'a.
Rush gelebilir.
Eko değiller, M
Bu değiller.
Helal.
dörtteydi.
Aynen.
Bu da M dörtte.
Lan. Kanka window.
Palas var bir tane.
Window öldü.
Jungle. Jungle.
Palas, Palas var ya da Palas altı.
Kon kon.
Short oynamanız lazım.
Jungle elli can.
Helal.
Helal.
Evet. Hepsine vurmuşum ama. Jungle'da adam.
Windows'a smoke lazım.
Aga.
Jungle'a. Bas jungle, bir tane jungle var.
Ah.
City.
Jungle ve City ya.
Öldüm.
Last Jungle. Jungle. Ya Fisher.
Palas'ta kal, Palas'ta kal.
Konu atlayabilir.
Bir iki hit attım. Konda A K var ha. Belki ona oynar.
Oynasın, vururuz.
Yok.
Helalsin.
Nice shot.
Bakıyorum.
Oğlum yine nade attılar.
Ay şu neydiniz?
Ne yapıyorlar? Under mı?
B Palas açıldı, beni vurdu.
Under'ı vurdum bir tane.
B site bir.
Beyler size bir şey diyeyim mi? B oynasanıza ya.
Heh.
Short bir can. Nasıl ölmedi o?
Short yakın.
Bak T-spawn açılır arkamızdan. Dikkat edin.
Helal.
Short yakın. Short yakın.
Abi bir tane daha kon.
Kon öldü. Ama bir canım.
İkisi de ikisi de B oyuncusu.
Short bir.
İkisi mi oyuncusu?
iki B iki B iki B iki B iki B.
Gel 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 gel. Bir canım.
Tamam güzel.
Dönüyor dönüyor dönüyor.
Short'a dikkat.
Kitchen bir short bir. B F iki vereceğim.
Bak. Abi elinize sağlık, iyi geceler yazdım. Enter'a basacağım hadi.
Tamam yaz yaz yaz, sıkıntı yok.
Son short olabilir.
Yaz yaz, sıkıntı yok.
Kon dikkat.
Yiyorsa gelsin.
M P dokuzum vardı, M dördüm vardı.
Sen çık. Bak gene seni vururum bak. <laughs>
C T bakmanız lazım birinizin. Mid.
City alacağım
Helal.
Helal, elinize sağlık.
sen tamam. Bu
Güzel sağlık.
Bravo takım ya.
kadar abi.
D C çok kötü oynadı ya. Abi bu. Vallahi özellikle.